Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz müminler, hadis dersinde zor bir konudayız. Bu konu, yani kader konusundayız ki geçmişten günümüze bazı insanların ayaklarını kaydıran bir konudur. Anlaşılmadığında Cebriye gibi ya da Kaderiye gibi mezhepler ortaya çıkmıştır ki Allah muhafaza eylesin. Şimdi biz bugün inşallah bu kader konusunu ayetler ve hadisler çerçevesinde doğru anlamaya çalışacağız ve Rabbimizden de duamız odur ki bu konuda bize yardım etsin. Doğruyu anlayabilmeyi, doğru düşünebilmeyi ve yaşayabilmeyi bizlere Rabbimiz kolaylaştırsın. Hicretin 17. senesinde ordu komutanı olarak tayin edilmiş Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh ordusuyla beraber giderken Halife Ömer radıyallahu anh ile karşılaşıyorlar. Hicaz sınırında, Suriye Hicaz sınırında Ser köyünde karşılaşıyorlar. Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh diyor ki Ömer radıyallahu anh'a, Şam'da veba salgını var, hastalığı var. Ne yapalım, gidelim mi gitmeyelim mi? Ama Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh'ın iradesi gidelim. Sefere çıktık, seferimize devam edelim. Takdir ilahi neyse o olacaktır. Bakın, kaderimizde ne varsa olacaktır. Salgın bizi yolumuzdan alıkoymasın. Ancak Ömer radıyallahu anh'ın görüşü bunun tersinedir. Yani orduyu geri döndürmek niyetindedir Medine'ye. Çünkü salgın var gidilecek yerde. İstişare eder Ömer radıyallahu anh oradaki ashabın ileri gelenleriyle, muhacirlerle, ensarla. Ama istişarenin sonucunda tek taraflı bir sonuç çıkmaz. Bazıları derler ki gidelim, yolumuzdan dönmeyelim. Kaderde ne varsa başımıza gelecek odur. Allah'ın kaderinden kaçılmaz. Bazıları da derler ki orduyu tehlikeye atma, geri döndür Medine'ye, hasta olmasınlar, salgında kırılmasınlar, ölmesinler diye. Bu durumda Ömer radıyallahu anh kendi kararını kullanır, yetkisini kullanır ve ortak karar çıkmamasına rağmen orduya dön emrini verir. Medine'ye dönün. Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh da itiraz eder Ömer radıyallahu anh'a. Ömer radıyallahu anh der ki keşke bu itirazı yapan sen olmasaydın. Hani Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun ya Ömer diye. Sonra ona bir soru sorar. Der ki ya Ebu Ubeyde, eğer senin sürün olsaydı, Önünde bir sürün ve bunları otlatacaksın. İki tane yamaç var, dağın iki yamacı var. Bir tarafı otlu, yeşil, bir tarafı da kurak, kıraç, az ot var. Hangi tarafta yayarsın sürünü? Tabii ki tercihini kullanır, otlu tarafta yayarsın değil mi? Otlu tarafı, yani hayvanların karnını doyuracağı tarafı bırakıp da kuru araziye sürüsünü sürmesi akıl kârı değildir. O zaman der, söyle bana, iki taraf da Allah'ın takdiri değil midir? Yani biz de Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyoruz. Allah'ın takdirinden Allah'ın takdirine gidiyoruz. Yani bizim gittiğimiz yer de Allah'ın takdirinin dışında değil. Dolayısıyla bunda şaşılacak bir şey yok der. Ancak aziz müminler, bu arada ordudan işi için ayrılmış olan Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh geri döner orduya. Bakar ki böyle bir tartışma var, karar da verilmiş. Der ki ya bu konuda bende bilgi var der. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda bir hadisini ben biliyorum der ve söyler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her kim veba hastalığı olan bir yere gidecekse oraya girmesin, gitmesin. Her kim de diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisinde veba salgını olan bir yerdeyse orayı da terk etmesin. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Hastalığı olduğu yerde tuttu. Yani bir bölgede hastalık varsa diyor o bölgeden ayrılmayın, hastalığı götürmeyin başka tarafa. Eğer dışarıdaysanız da diyor hasta olan yere girmeyin. Sonra Ömer radıyallahu anh elhamdülillah diyor, tutturduk. Yani kendi kararımızı kullandık diyor ama tutturduk çok şükür diyerek Ömer radıyallahu anh orduyu Medine'ye döndürüyor aziz müminler. Allahü Teala Kamer suresi 49. ayetinde inna kulle şeyin halaknahu bi kader buyuruyor. Biz her şeyi bir takdirle yarattık. Yani dünyada yaratılan hiçbir şey kaderin dışında, takdirin dışında değildir. Var olan her şey bir sebeple yaratılmıştır. Örüyoruz şimdi kader konusunu. Nasıl anlamamız gerekir? Yani gereksiz hiçbir şey dünyada var edilmemiş. Her şey Allahu Teala bir nizama, bir ölçüye, bir dengeye göre takdir etmiş ve yaratmış. Ve yine Rahman suresi 7. ayetinde وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ. Gökyüzünü kaldırdı diyor semayı ve mizana, teraziye uygun bir şekilde kural koydu. Takdirini, kararını öyle belirtti. Şimdi Rabbimiz ne yapıyor? Yeryüzünün, gökyüzünün yaratılışını bir kadere göre, böyle hasbel kader dediğimiz tesadüfen değil, olduğu kadar, bu da böyle oluversin diye değil, her şeyi diyor bir hesaba göre yarattık. Buna matematikte ne deniliyor aziz müminler? Altın oran deniliyormuş. Altın oran. Her şeyin matematiksel bir şekilde hesaplanıp yaratılması.
Şimdi gözlerimizin yerini düşünün. Ağzımızı, burnumuzu, kulaklarımızı, kollarımızı, ayaklarımızı. Düşünün aziz müminler. Parmaklarımız bu şekilden biraz daha uzun olsa kötü gözükür değil mi? Bu şeklinden olduğundan daha kısa olsa küçücük küçücük yine kötü gözükür. Kollarımız bu uzunluğundan biraz daha uzun olsa, bir 15-20 santim daha uzun olduğunu düşünün kollarımızın, çok garip gözükür. Kısa olduğunu düşünün. Hani keçi kuyruğu gibi diyelim. Komik durur değil mi? Ayaklarımız öyle. Bakın yaratılıştaki orana bakın, ölçüye bakın. İşte dünya da böyle, her şey böyle. Sebzeler, meyveler, işte yağmurun yağması, güneşin dünyaya olan uzaklığı, ayın mesafesi, gece ile gündüzün oluşması, bunlar tesadüfen değil, her şey diyor bir hesaba göre yaratıldı. مَا تَرَى فِي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِنْ تَفَاوُتْ diyor Rabbimiz Mülk Suresi 3. ayetinde. Allah'ın yaratılışında herhangi bir uygunsuzluk, aksilik, aksaklık, pürüz bulamazsın diyor, göremezsin. Bak istediğin kadar diyor. Ve Rabbimiz bütün yaratılan her şeyin bir denge üzerine kurulduğunu haber veriyor. Peki iman da kader nereye tekabül ediyor aziz müminler? Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bize aktardığı hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam'ın iman nedir ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye sorduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a imanı, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna imanı neyle bütünleştiriyor? Kader konusuyla da bütünleştiriyor. Yani Allah'a iman kadar önemlidir kadere iman. Kadere imanımız da doğru olmalıdır aziz müminler. Doğru olmalıdır. Kâle İbrahim fe innallaha ye'tî bişşemsi minel meşrik fe'ti biha minel mağrib. Takdir etmenin, yaratmanın insanların da elinde olduğunu iddia edene İbrahim Aleyhisselam ne diyor? Benim Rabbim diyor her şeyi yaratandır. Madem sen de yarattığını iddia ediyorsun, takdiri, kaderi sen de tayin ettiğini söylüyorsun ey Nemrut, söyle bana o zaman güneşi batıdan getirebilir misin? Burada hani yaratma konusunu çok kullanıyor ya imanı zayıf olanlar. İşte onlara ithafen İbrahim Aleyhisselam'ın diliyle Rabbimiz ey insanlar diyor, yaratma konusu, takdir etme konusu, kader konusu sizi aşan bir konudur. Allah'ın yetkisindedir, Allah'ın gücündedir. Siz takdir olunanlarsınız. Yani Allah bizim için takdir etmiştir. Neyi? Kız olarak doğmayı, erkek olarak doğmayı, falancanın evladı olmayı, falancanın annesi babası olmayı Allah bize takdir eder. Bunlar külli irade dediğimiz kulun elinde olmayan durumlardır. Bu yetki Allah'a hastır aziz müminler.
Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah hiçbir hastalık vermemiş ki şifasını da vermemiş olsun. Yani Allah'ın verdiği bütün hastalıkların şifası da varmış. Bugün hani şifasının olmadığı söylenen hastalıklar aslında şifası bulunamayan hastalıklardır. Olmayan değil. Falanca hastalığın şifası yok cümlesi doğru değildir. Falanca hastalığın şifası henüz bulunamadı. Ya da ilaç karteli onun kullanılmasına müsaade etmiyor gibi bir cümle kurulabilir aziz müminler. Yine ve izâ meridtu fehuve yeşfîni ayeti kerimesinde de İbrahim Aleyhisselam bizim şifa bulmamızın da Allah'ın takdirinde olduğunu haber veriyor. Aynı ilacı kullanan birisi iyi oluyor, diğeri ölüyor değil mi? Hastalık aynı, ilaç aynı, doktor aynı ama birisini iyi eden hastalık diğerini iyi edemiyor. Niye? Takdir ilahi böyle. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var aziz müminler. Onu nasıl anlayacağız? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İbn Abbas radıyallahu anh'ın bize aktardığı hadis, ey delikanlı diyor ona, yanındaymış, bineğinde arkasındaymış, ona bak şimdi ben sana diyor nasihatta bulunacağım, aklında tut bunları. Sen diyor Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'tan istene isteyeceksen ki Allah da sana yardım etsin diyerek şu cümleyi kuruyor. Allah sana bir hayır murad etmişse kimse ona engel olamaz diyor. Bütün dünyadaki insanlar bir araya gelse o hayrın sana ulaşmasına engel olamazlar. Allah senin başına bir musibet de yazmışsa diyor, bütün insanlar bir araya gelseler de onu senden engelleyemezler. O sana isabet eder. Şimdi bir hadis-i şerif daha söyleyelim, sonra ayeti kerimeyi okuyalım. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanların cennetlikler ve cehennemlikler olarak yaratıldığını haber veriyor. Sonra ashab-ı kiram diyor ki ya Resulallah, madem cennetlikler ve cehennemlikler belli, yaratılışta belli, o zaman diyor biz niye ibadet ediyoruz? Bizim için Allah cenneti yazmışsa gideceğiz, cehennemi yazmışsa gideceğiz. İşte burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam itiraz ediyor. Bu anlayışın doğru olmadığına. Çünkü bu cebriye anlayışı. Kulunda hiçbir yetki yoktur anlayışı cebriye anlayışıdır ki yanlıştır. Yani cebriye mezhebi işte buradan ayağı kaymış gitmiş. Diyorlar ki kulun elinde hiçbir yetki yok. Allah kulunu yaratırken zaten cennetlik ya da cehennemlik olduğunu karar vermiştir, yaratmıştır, belirlemiştir. Kul ne yaparsa yapsın Allah onu nereye yazdıysa oraya gönderecektir diyerek ayakları kaymış. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada açıklama yaparak bize diyor ki siz elinizden geldiğince İbadetleri yapın. Çünkü diyor, ibadetler kolaysa bilin ki cennet yoluna doğru gidiyorsunuz. Yani Allah'tan korkmayandan kork diye bir atasözümüz var ya, insan demek ki kendisi ne ile çok meşgul olursa o işler ona kolay geliyor ve işte o kolaylık da onun takdiri olmuş oluyor. Yani aziz müminler, biz neyi arzu ediyorsak, neye kendimizi alıştırıyorsak, neler bize kolay geliyorsa, oruç tutmak bize kolay geliyor değil mi? Namaz kılmak kolay geliyor. Teheccüd namazı hiç de kolay değildir. Ama insan alıştığında o da kolaylaşıyor. Hırsızlık da çok zor bir iştir. Ama onlara da o kolay geliyor. İçki içmek, insanın aklının başından gitmesi hiç de güzel bir şey değildir. Milletin önünde affedersiniz kusmak, yerlerde sürünmek hiç güzel bir şey değildir ama o da onlara kolay geliyor, güzel geliyor. Edepsizlik, ahlaksızlık, ihanet, bunlar zor şeylerdir ama insanlar yapa yapa ne yapıyor onlara? Kolay geliyor. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki siz doğru olanı tercih edin ve dosdoğru yolda yürüyün. İşte bu açıklama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cebriye mezhebinin yolunu kapattığını anlatan açıklamasıdır. Tamam demiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tamam, sizin için zaten karar verilmiş, ne yaparsanız yapın takdir neyse o olacaktır dememiş. İşte aziz müminler, Rabbimiz de şimdi gelelim ayeti kerimeye, öncesindeki açıklamaya. Başımıza iyilik geliyor, başımıza kötülük geliyor. Bunun sebebi nedir? İşte bunu da Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'inde anlatıyor. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. Karada ve denizde insanların yapıp ettiklerinden dolayı diyor, kara ve deniz ifsad oldu. Yani denge bozuldu, düzen bozuldu. İşte biz yaptıkça Allahü Teala bizim yaptıklarımıza tepki olarak bize geri dönüşünü veriyor. Biz iyilik yaptık ya, iyiliğin karşılığı Rabbimiz bize ikram ediyor. Biz kötülük yaptık ya, kötülüğün karşılığı Rabbimiz bize ceza veriyor. Demek ki başımıza gelenler kader ilahi diyoruz ya, takdir ilahi böyleymiş diyoruz ya, o zaman bunu da bu ayetle beraber anlayacağız. Yani bu başıma gelen, bu bana verilen ikram da başıma gelen dert de hastalık da iki şeyden dolayı olabilir. Bir, benim yaptığımın sonucudur. Ayette bu var. İki, Allahü Teala'nın beni sınamasıdır, imtihanıdır. Bu iki seçenekle beraber düşüneceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başına gelenleri biz biliyoruz değil mi? Nece zorluklar çekmiş. Yusuf Aleyhisselam'ın başına gelenler ta çocukluğundan itibaren ne zorluklar çekmiş. Peki Yusuf Aleyhisselam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Eyüp Aleyhisselam Hangi günahları işlemişler de haşa başlarına bu dertler geldi? İşte burada ikinci cevap devreye giriyor. Bu bir sınamadır. Bu bir Allah'ın sorusudur, takdiridir. Bir. İkincisi ayet devreye giriyor. Bizim yaptığımız hatalar, yaptığımız kötülükler, zararlarımızdan dolayı Allah-u Teala bize ne yapıyor? Ceza veriyor. O zaman aziz müminler, nimetler de başımıza gelen belalar da kazalar neden dolayıymış? İki şeyden dolayı. Bir, ya Allah-u Teala beni sınıyor ya da yaptığım bir hatanın cezasını veriyor Rabbim bana diye düşünmemiz lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunun böyle olduğunu yine bize hadis-i şerifinde haber veriyor aziz müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'te taşlanıp dönerken çıktığında Allahu Teala'ya şöyle dua etmiş. Ya Rabbi, Taif'te başıma gelenler eğer benim bir hatamdan dolayıysa özür dilerim Allah'ım. Seni üzdüysem, bir hata ettiysem özür dilerim, beni affet Allah'ım. Yok eğer sen bir hatamdan dolayı değil de senin takdirin böyleyse başım gözüm üstüne ya Rabbi diyerek iki yolu da bize öğretmiştir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Taif dönüşünde. Rabbim bizleri de kolay ve doğru anlayanlardan eylesin. Mekkeli müşrikler şansa inanırlarmış. Şakî ve Said kelimesini kullanırlarmış. Huzursuzluk, mutluluk gibi kelimeleri bilir ve kullanırlarmış. Ancak şanssızlığın yıldızlara ve kuşlara bakarak tayin ederlermiş. Falanca yıldız doğdu, benim şansım açıldı diye böyle. İşte falanca kuş uçtu, eyvah bugün başıma bir bela gelecek, bugün benim şanssız günüm gibi kendilerince bir değerlendirme yaparmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu kapıyı da kapatıyor. Hani kara kedi geçti diye bir tabir var ya, bugün ben şanslı günümdeyim, bugün ben şanssız günümdeyim gibi kelimeleri kullanmak Müslümana yakışmaz. Çünkü bütün her şey neyle alakalıdır? Allah'la bağlantılıdır. Kediyle, kuşla, kuşun ötmesiyle ya da falanca filanca işlerin olmasıyla alakalı değildir aziz müminler. Bunu da aklımızın bir kenarına tutalım. Cebriye mezhebi ayağı kayanların mezhebidir. Allah muhafaza eylesin. Bunu bizim toplumumuzda da ne yazık ki görüyoruz. Allah beni sevseydi erkek olarak yaratırdı gibi bazı kızlardan, kız çocuklarından böyle bir serzeniş duyuyoruz. Bunlar kadere muhalif sözlerdir aziz müminler. Allah bizim için en uygununu tercih etmiştir.
Bizim kız olarak, erkek olarak yaratılmamız yine tesadüfen değildir. Bize en uygun yaratılış şeklidir. İtiraz etmek, işte bu da Allah korusun Allah'ın takdirine karşı gelmektir ki Rabbim bizleri takdirine rıza gösterenlerden eylesin, razı olanlardan eylesin. Rabbimiz bizleri kader konusunda hata etmekten muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.